Evet arkadaşlar. Vallahi iş iş içine girdi. <laughs> Bir yandan bahçeyi toparlamaya çalışıyoruz, temizlemeye çalışıyoruz. Bir rüzgar var, bir rüzgar var. Zorlu koşullarda. <laughs> Hakikaten ne esiyor ha? Yapabilecek miyiz acaba?
Fırtına var ya. Yaparız ya. Sonra sakinleşiyor ya akşam üzeri.
Ha.
Genelde öyle oluyor.
Bir dur, bir dur. Müsaadenizle lütfen. Arkadaşlar bugün bahçemizde mümkün olduğu kadar her zamanki gibi biliyorsunuz. Köyde işte bahçe işi temizliği bitmez. Hem onları elimizden geldiğince yapacağız. Hem de bahçemizi akşamları da oturacağımız için yaz akşamlarına güzel böyle ışıklandırmak istiyoruz. Bir de burada sadece kedilerimiz yok. Böyle bin bir türlü kuş var. Biz bitkileri tanımadığımız gibi kuşları da tanımıyormuşuz. Hani bildiğimiz muhabbet kuşu, papağan şu bu falan olur ama ya gece gündüz burada öyle değişik kuş sesleri var ki bilenlerin bazıları işte bu bülbül dedi. Yani bülbüller yuva yapmış bahçemize. Bari biz de dedik onlara ikramda bulunalım. Güzel kuş evlerimiz var. Kuş evlerimizi ve onları besleme kaplarımızı da yapacağız. Bakalım günümüz nasıl geçecek? Haydi hep beraber çalışalım. Herkes eline alsın bir şey. Yardıma. Haydi gidelim.
Buraya şunu da yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6 tane koyacağım.
Bahçemizi ne yapıyoruz? Rengarenk ışıklarla süslüyoruz. Akşamları burada Muğla düğünleri artık bizim <laughs> kır bahçemizde. Çok güzel olacak ama ya. Rengarenk ışıklar. Bu ucu çatallı sopa çok işe yarıyor yüksek yerler için.
Ver bakayım Fatih. Götür. Takıyorum. Şimdi.
Ahmet hep zirvedesin bakıyorum. Zirveden inmeye niyetin yok.
Evet. Evet, evet. Beni hep zirveye zorluyorlar. Şartlar zorluyor.
<laughs> Beni buraya sizler taşıdınız.
Yine de inşallah ani bir iniş yapmam.
<laughs> Ay Allah korusun.
Şimdi sen öbürünü tak. Tak hemen çıkartacaksın zaten. Ben çıkartınca çıkartacağım.
Hepsi yanıyor mu öyle?
Yanıyor.
Bunları ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Kuşlara yemlik yapacağız. Kuş yuvalarını koyduk.
Evet. Evet. Çünkü bahçemizde acayip bülbül, muhabbet kuşu, bildiğin kuş cenneti ya.
Burada böyle böyle
Sabaha kadar senfoni dinliyoruz. Önce onu mu asacaksın?
İçine yem koyup asacağım ya.
Devrilmez mi? Gerçi devrilse de ziyan olmaz. Bir yığın tavuk var. Evet mercimek yakaladın. Evet mercimek yakaladın. Çek hadi misinayı. Kocaman bir balık yakaladın mercimek. Hadi tut onu çek. Tut onu çek. Ve evet balık geliyor. Mercimek sen yakaladın. Mercimek sen yakaladın. Evet geliyor geliyor. Seni yakaladım mercimek bak. Evet içinde ne var bakalım mı? Evet kuş yemimiz hazır. Her gün bunları topluyoruz, temizliyoruz ama bu dutların zamanı geçinceye kadar her gün böyle salıncağımızda dut. Yani ağacın dibine oturup havaya baksanız dutlar kendiliğinden kendi kendini yediriyor. Burası biraz yamuk mu?
Yok bir şey olmaz.
Evet.
Devrilecek gibi duruyor. Sence?
Devrilmez inşallah. Devrilirse de yine yemimiz var. Tavuklar bayram eder. Oh! <laughs> Oldu oldu.
Bir şey oldu. Apartmanlarda şey vardı ya. Bakkaldan sipariş veriyorlardı.
Asansör sistemi ya.
Evet. Hani iki ekmek bir süt. <laughs>
Şimdi bunun ucunu buraya bağlayacağım.
Hı hı.
Buraya bir yere.
Hı hı.
Yemi koyduktan sonra böyle çekeceğiz.
Evet. Asansör sistemli kuş yemliği.
Burada kalacak böyle.
Evet. Kuş evlerimiz, kabaklarımız, malta eriklerimiz
Böyle kalsın. Malteri de artık şey yapıyor ha.
bayağı olgunlaştı. Yiye yiye ben hayatımda hiç bu kadar malta eriği yememiştim.
Olgunlaştı. Ben yiyorum vallahi hiç.
Ama yani ziyan olmasın diye şey yapıyoruz da yetişemiyoruz anacığım. Bu arada lambalarımız da çok güzel oldu.
Bahçemiz güzel oldu ama.
Çok güzel oldu.
Kuş evleri de güzel oldu.
Artık daha gür sesle konserlerini verirler kuşlar.
Mama kabı da güzel oldu. Her şey güzel oldu.
Evet. Biraz daha dutlar dökülsün, onları da toplayalım, bayağı olmuştur. Koca alan az gibi görünüyor ama
Ben yedim biraz ya. Ben böyle alıp yiyorum.
lezzetli ama değil mi?
Tipi bir şeye benzemiyor ama kendi lezzetli.
Evet yani şeysiz bu, doğal, aşısız gerçekten de. O yüzden de gerçek bizim çocukluğumuzdaki dutların lezzetini veriyor.
Buraya baksana yerler.
Mercimek hayır, oraya değil.
Her yer dut ya.
Dut satarken ne diyorlardı? Dut ya bal ya bal ya dut ya miydi? Dut satarken öyle diyorlardı. Tabağımız da bayağı büyük. <laughs>
Takayım mı?
Evet, açılışımızı yapalım.
Heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım. Aa! Ve nostaljik aile çay bahçemize hoş geldiniz. <laughs> Tahta masa ve sandalyelerimizi de tamamladığında bildiğin şey olacak ya.
Ha, güzel oldu ha.
Kır düğünü yapılabilir. Nostaljik çay bahçesi olabilir. Sinematekedeki gibi şey de açık hava sineması da olabilir. Şuraya yansıtacaksın. Ay harika olur. Işıkları şuradan çekeceksin. Ara verecek.
Evet, çok güzel oldu ya.
Daha böyle bir nostaljik, ilk aklıma gelen böyle çay bahçesi gibi oldu.
Değil mi?
Değil mi? Aile çay bahçeleri. Çok olurdu. Özellikle sahil bölgelerinde, Sinop'ta falan çok olurdu. Eskiden her çay bahçesi böyle taverna gibiydi.
Yine vardır ya.
Muhakkak piyanist şantörler olurdu.
Canlı müzik deyip dünyanın parasını veriyorlar ya. Önceden bir bardak çaya her akşam canlı yayın vardı orada. Şimdi yok. Şimdi yok maalesef. Şimdi yok ama böyle bir nostaljik çay bahçesi şeyi havası verdi. Çok tatlı ya. Dutlar bu arada hala dökülüyor. İşte çoluk çocuğu evlemek için salıncağımız da var. Değil mi? Çok güzel olmuş bu ışıklar ya. Eline koluna sağlık. Elimize kolumuza sağlık.
Evet, aynen.
Bayağı yorulduk. Çimlerimizi bayağı bir biçtik. Tamamen bitiremesek de bayağısını yaptık.
Ama güzel şeyler çıktı ortaya.
Evet. Kuş evlerimizi güzel boyadık. Artık bülbüllerimizin, serçelerimizin, bilmiyorum hepsini tanımıyorum. Böyle antin kuntin kuşlar geliyor ama o kadar güzel ötüyorlar ki. O yüzden biz de onlara teşekkür için ne yaptık? Kuş evleri güzel boyadık, ağaçlara astık, onlara yemlik yaptık. Asansör sistemiyle <laughs> yukarıya götürüyoruz. Renkli ışıklarımızı yaptık. Bahçemiz bayağı bir güzelleşti. Artık yaz akşamları neredeyiz?
Buradayım.
Köyde ikinci bahar aile çay bahçesindeyiz.
<laughs> Evet.
<laughs> Evet arkadaşlar, sizler de fikrinizi yorumlarda belirtirseniz çok seviniriz. Biz bayağı bir uğraştık, yorulduk ama sonuçları çok hoşumuza gitti. Şimdi akşam da oldu. Biz ufak ufak toparlayalım. Biz ilk aile çay bahçesinin müşterileri olarak birazdan çayımızı içeceğiz. Sizler de oradan bize eşlik ederseniz çok mutlu oluruz. Ufak ufak veda edelim. Unuttuğumuz bir şey var mı?
Yok.
Zaten unuttuğumuz bir şey olursa yorumlarda onlar bize, biz onlara hatırlatıyoruz. Tüm dünyadaki gurbetçi dostlarımıza ve tüm Türkiye'ye kucak dolusu sevgilerimizi ve selamlarımızı gönderiyoruz aile çay bahçemizden. Bir daha görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
İyi akşamlar arkadaşlar.
C C C. Oy oy, ay güzel kedi, ay tatlı kedi. <laughs> Seni kudurgan kedi.